Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı?
Ha bırak.
Bıraktım.
Geniş Aile
Yapıştır.
Bir maniniz yoksa yılbaşı akşamı size geliyorlar.
Nereye böyle? Orası ben olayım.
Ayvalık'a gidecektim ben.
Ha hacı buradan dost doğru yürüyeceksin böyle.
2 gram IQ'nle fikir yürütme Ulvi.
Ufuk Özkan,
Buz uçar Ice tea.
Yok Ayvalık su ve kanalizasyon işleri.
Fırat Tanış, Çal keke çal. Bülent Çolak.
Ayağım Ulvi. Yani yetersiz.
Yakalayın şunları.
Ölüyü ektik canlıyı diktik galiba. Yapıştır.
E şimdi sen bir karısın, biz dört herif.
Silahım var. 14 kişiye kadar yeter.
Yalvarıyorum önce beni vur. Kurtar beni şundan.
Geniş Aile Yapıştır televizyonda ilk kez yılbaşı akşamı Star'da.